Gaziantep İl Jandarma Komutanlığı ekipleri yirmi üç Haziran on sekiz Temmuz iki bin yirmi üç tarihleri arasında çeşitli suçlardan aranan şahısların yakalanmasına yönelik çok sayıda operasyon yaptı. Adli makamların koordinesiyle JASAT Jandarma Suç Araştırma Timi destekli icra edilen operasyonlar neticesinde uyuşturucu madde, hırsızlık, silahlı yağma, dolandırıcılık, taksirle ölüme neden olma, mala zarar verme, kasten öldürmeye teşebbüs, askeri ceza kanununa muhalefet, resmi belgede sahtecilik, kasten yaralama, basit yaralama, büyükbaş ve küçükbaş hayvan hırsızlığı, ruhsatsız ateşli silahlarla mermileri satın alma, taşıma veya bulundurma suçlarından aranan otuz bir şüpheli şahıs yakalandı. Yakalanan şüpheli şahıslar jandarmada tamamlanan işlemlerin ardından adli mercilere sevk edildi. Adli mercilere sevk edilen otuz bir şüpheliden yirmi dördü tutuklanarak cezaevine teslim edildi.